Anonim bir kullanıcı Reddit'te tacize uğramanın gerçekleriyle ilgili bir yazı yazmış. Önce size onu okuyacağım. Ondan sonra bu konuyla ilgili düşüncelerimi anlatacağım arkadaşlar. Küçükken amcam tarafından cinsel tacize uğradım. Uzun bir süre uğradığım bu taciz devam ederken etrafımdaki birkaç insana bu durumdan bahsetsem de bana yardım etmek için hiçbir şey yapmadılar. Bu durum yirmilerimde oldukça fazla cinsel partnerimin olmasına sebep oldu. Uğradığım taciz hakkında düşünmek cinsel olarak uyarılmama sebep oluyor ve çoğu zaman bu tacizi düşünürken mastürbasyon yapıyorum. Hatta bazen seks yaptığım erkek arkadaşlarımla tacize uğradığım zamanların role playlerini yapıyoruz. Kendimden nefret ediyorum ve artık bunun bitmesini istiyorum. Artık sadece normal birisi olmak istiyorum. Bu duyguları nasıl durdurabileceğimi bilmiyorum. Terapiye bile gitmekten çok korkuyorum çünkü bu anılar hakkında konuşmaya başlasam bile azmaktan kendimi alamıyorum. Böyle olmaktan bıktım. Sanırım bu yüzden asla normal bir ilişkim olamayacak. Tecavüz edilmenin en kötü kısmı arkadaşlar maalesef tecavüze uğradığınız zaman değildir. Uğradığınız tecavüzün bedeninizde ve psikolojinizde bıraktığı etkilerdir. Ve bu etkiler hayatınız boyunca sizinle olmaya devam eder ve geçmişe gidip bu durumu yaşanmamış hale getirmeniz imkansız olduğu için bu travmaların üstesinden ne kadar gelseniz de içinizde bir yerde bu durumun artçıl şoklarını hala yaşamaya devam edersiniz. Tecavüz kurbanlarının en büyük sıkıntıları kendilerinden nefret etmeleridir. Çünkü kendi bedenleri tarafından ihanete uğramış gibi hissederler. Çünkü tecavüz edilirken zevk almışlardır, belki de orgazm yaşamışlardır ve başlarına gelen bu kadar iğrenç bir şeyin onlara aynı zamanda cinsel bir haz verdiğinin bilincinde olmak, tacize uğrayan mağdurların çok büyük cinsel işlev bozukluklarına sahip olmalarına neden olur. İnsan bedeninin ahlakı yoktur. Doğada tecavüz diye bir şey de yoktur. İyi spermlerin ve sağlıklı yumurtaların birleşerek soyların sonraki nesillere aktarılması evrim için başarılı bir üreme stratejisidir. Ve bu tecavüz dahi olsa böyledir. Penis vajinaya girdiği zaman ve klitoris yeterince stimüle edildiğinde bir süre sonra orgazm gerçekleşir. Ve işte tecavüz mağdurları için baş etmesi en zor şeylerden bir tanesi budur. Bu olay o kişinin insan kısmında çok büyük yaralar açmıştır. Ama o insanın içindeki hayvan bu durumdan zevk almıştır. Ve bu durum o insanı varoluşsal sonuculara soka- sancılara sokar. Bu durum sadece kadınların değil erkeklerin de başına gelebilir bu arada. Çünkü insan vücudunda anüsün içerisinde birkaç metre içeride bir G noktası vardır. Ve o nokta yeterince stimüle edildiği zaman erkek bedeni de orgazma ulaşır. Yani tecavüze uğrayan erkekler de orgazm yaşayıp çok büyük cinsel işlev bozukluklarına, psikolojik rahatsızlıklara ve travmalara yakalanabiliyorlar. Bu durumda maalesef bu bireylerin aşırı uçta cinsel yozlaşmışlıklara uğramalarına sebep oluyor. Aşırı uçta cinsel deneyimlere ulaşan kadınların ve maalesef eşcinsel erkeklerin bu kadar yüksek beden sayılarına ve deneyimlere ulaşmalarının altında Bazen küçükken uğramış oldukları cinsel istismarlar olabiliyor. Ve bu insanlar maalesef normal sayılabilecek cinsel deneyimlerden artık zevk alamıyorlar. Aşırı uçta ve yozlaşmış şeyler deneyimlemeleri gerekiyor. Ve bu yüzden maalesef bu insanların normal ilişkileri de olamıyor. Çocuk yaşta cinsel istismara uğrayan erkeklerin bu deneyim sonrasında eşcinsel bireylere dönüştüklerini düşünüyorum. Bununla ilgili kendi hayatımda da tanıştığım insanlar olmuştu. Geçmişinde böyle deneyimler yaşadıklarını bildiğim ve eşcinsel olan insanlar. Anüsün içerisinde neden bir G noktası var bilmiyorum. Ama o G noktasının stimüle edilmesi sayesinde doğal olmayan bir orgazm yaşayan erkekler bir süre sonra o orgazma bağımlı hale geliyorlar ve normal yollardan orgazm olamıyorlar. Bu da gelecekte eşcinsel olmalarına sebep oluyor. Bu teori bence daha fazla araştırılmalı ama şu an günümüzde L G B T lobisinin bu kadar güçlü olduğu bir çağdayken bunun yapılacağını zannetmiyorum. İleride eğer bu doğruysa gerçekler ortaya çıkacaktır. Sonuç olarak cinsel istismara uğramak çok kötü bir şey arkadaşlar. Ve bu kişiler yıllar boyunca psikolojik ve cinsel terapiler alarak hayatları boyunca terapilere maruz kalmak zorunda kalıyorlar. Çok üzücü bir durum. Keşke toplumumuzda böyle şeylerin olmaması için daha büyük önlemler alınabilse. Keşke bu tarz büyük suçlar işleyen insanlar çok büyük cezalarla, yaptırımlarla karşılaşabilse. Hatta idam edilebilseler. Ama olan oluyor arkadaşlar. Ve her erkeğin hayatında en az bir ya da birkaç defa kendisine gelip geçmişte cinsel istismara uğradığını söyleyen kadınlar oluyorlar. Ve bu durum e, elbette cinsel istismara uğramak bir kadın için çok bir şey, kötü bir şey olduğu gibi cinsel istismara uğramış bir kadınla birlikte olmak da çok kötü bir şey arkadaşlar. Yani bu bir erkek olarak sizin psikolojinizi sikip atacaktır. Erkeklerin evrimsel olarak kadınlara karşı bir koruma içgüdüleri vardır ve özellikle birlikte oldukları ve bağlandıkları kadın söz konusu olduğunda bu koruma içgüdüsü çok daha fazla bir şekilde artar. Ve böyle bir koruma içgüdüsüne sahip oldukları kadınların geçmişte bir cinsel istismara maruz kaldığını bilmek erkeği çok kötü hissettirecektir, yetersiz hissettirecektir. Kadın belki o cinsel istismara uğradığını unutabilir ama erkek bunu unutmaz. Aklınızın köşesinde bir yerde o her zaman yaşamaya devam eder. Ona her baktığınızda, gözünüzün içine her güldüğünde, her cinsel birliktelik yaşadığınızda bir erkek olarak onun böyle kötü bir deneyimden geçmiş olduğunu hep bilirsiniz ve bu da sizi hem rahatsız hissettirir hem de onu bu durumdan koruyamamış olduğunuz için kendinizi kötü hissettirir, hissedersiniz. Evet, bunun kulağa saçma geldiğini biliyorum. Sonuçta o kişi bu istismara maruz kaldığında o daha çocuktu, siz de çocuktunuz muhtemelen. Dolayısıyla daha hayatınızda bile olmayan bir insan için o zamanlar neden kendinizi suçlu hissedersiniz ki diye düşünüyor insan mantıklı bir şekilde olaya yaklaştığında. Ama maalesef söz konusu ilişkiler olduğunda arkadaşlar, özellikle bağlandığınız bir kadın söz konusu olduğunda mantık her zaman çalışmıyor ve duygularınıza söz geçiremiyorsunuz. Her ne kadar böyle duyguları hissetmek mantıksız da olsa bir kadına bağlandığınızda bu kadın cinsel istismara uğramışsa böyle hissediyorsunuz arkadaşlar.
Ve bu durum sizin de psikolojini, psikolojinizi aşırı bozan bir durum haline gelebiliyor. Unutmayın, ilişkilerde her zaman ne diyoruz? Hayatınıza aldığınız kadını hayatınıza almanızın temel sebebi o kadının sizin hayatınıza huzur getiriyor olmasıdır. Onunla birlikte olmak ve onunla birlikte olmakla gelen şeyler sizin hayatınıza huzur katmaktansa sizin hayatınızın huzurunu bozuyorsa o kadınla birlikte olmaya değmez arkadaşlar. Ona bir insan olarak başına gelenlere dair çok üzgün olabilirsiniz, üzülebilirsiniz, ona yardımcı olmak isteyebilirsiniz, destek olmak, yanında olmak isteyebilirsiniz. Ama bütün bunlar onu bir kadın olarak ve sizin kadınınız olarak hayatınıza almanız gerektiği anlamına gelmez. Hiç kimse hiçbir insanı, hem erkekler hem kadınlar için söylüyorum bunu, acıma duygusundan dolayı hayatına almamalı. Kimseyle acıma duygusundan motive olmuş bir şekilde birlikte olmayın arkadaşlar. Ve o kişiye acıdığınız için o kişiyle o ilişkide kalmaya devam etmeyin. Ve son olarak bir kadının daha önce cinsel istismara uğramış olup olmadığını nasıl tespit edebilirsiniz? Bu kadınlar genellikle bunu söylüyorlar zaten. Ama bunun bir numaralı işareti her zaman aşırı fazla cinsel partner, cinsel deneyim ve yatakta aşırı fazla sert olmanın hoşlarına gitmesi. Bazen sert olmak her kadının hoşuna gider ama burada böyle göte şaplak e, durumunda bir sertlikten bahsetmiyorum. Baya yani Fifty Shades of Grey tarzında böyle sopayla kadını dövme derecesinde sertlikten bahsediyorum. Yani böyle oha diyeceğiniz artık B D S M seviyesine gelmiş, artık olayı cinsel birliktelikten çıkartıp bir tür fetişe dönüştüren, fiziksel değil psikolojik bir stimülasyona dönüştüren e, aksiyonlar gördüğünüz zaman yatak odasında arkadaşlar anlayın ki bu durum o kadının daha önce cinsel istismara uğramış olmasının büyük bir işaretidir. Ha, bütün bunlar işaretlerdir. Ya bu işaretler illa o kadın cinsel istismara uğramıştır anlamına gelmez. Uğramış olabilir, uğramamış da olabilir. Ama sizin zaten böyle kadınlardan her türlü uzak durmanız gerekiyor. Uzun vadede, uzun ve ciddi birliktelikler için. Gerçi ben kısa sürede bile birlikte olmayı önermiyorum. Ama bazı erkeklerin akıllanmaları için aslanla kafese girmeleri gerekebiliyor. Onlara yapacak bir şeylerimiz yok. Evet arkadaşlar, cinsel istismara uğramış olmak maalesef çok kötü bir şey. Ve bu insanlar umarım iyileşirler, umarım daha iyi hale gelirler, umarım bu sorunlarını, problemlerini, travmalarını zamanla aşabilirler. Ama bu kişilerle olmak iyi bir fikir değil. Bu kişileri hayatınıza kadınınız olarak almak iyi bir fikir değil. Çünkü hayatınıza dert ve sıkıntı alırsınız. Maalesef çoğu erkek bu şekilde hayatlarında büyük travmalar yaşamış kadınlar gördükleri zaman birden bir beyaz atlı şövalye kesiliyorlar. Ben seni korurum, ben seni kollarım, merak etme artık hayatında ben varım, erkeğinim ben moduna giriyorlar. Yani zarar görmüş, parçalanmış kadınlara çekilen erkeklerin sayısı çok fazla. Ama unutmayın, unutmayın ki sağlıklı ilişkiler kurmanın bir numaralı kurallarından bir tanesi doğru partneri seçmektir. Önce doğru partner olursunuz, sonra doğru partneri seçersiniz. Siz istediğiniz kadar doğru bir partner olun, Doğru bir partneri seçmezseniz yine boktan bir ilişkiniz olur ve siz istediğiniz kadar doğru bir partneri seçin. Doğru bir partner olmazsanız yine boktan bir ilişkiniz olur. Geçmişten kaynaklanan travmalar, sorunlar, problemler her bireyin kendi başlarına üstelerinden gelmeleri gereken şahsi sıkıntılar ve problemlerdir. Bir kişinin siz hayatın, onun hayatında olmadan yıllar önce hayatında gerçekleşmiş olan bir problemin sorumluluğunu siz taşıyamazsınız. Bu kişi bu problemi önce çözmeli, ondan sonra sizin hayatınıza girmeli. Her birimizin hayatında yaşadığı sıkıntılar ve problemler var. Bazılarımızınki cinsel istismardan daha az kötü, bazılarımızınki cinsel istismardan çok daha fazla kötü. Hayat kaotik bir yer. Dünyada insanların başına bin bir türlü kötü şey gelebilir. Ama o kötü şeyleri iyi şeylere dönüştürmek her bir birey olarak her birimizin kendi şahsi sorumluluğudur. Bu yüzden bu sorumluluğu bir birey olarak kendi hayatında, kendi omuzlarında taşımayı üstlenmiş insanlarla birlikte olmanız lazım. Bu sadece cinsel istismarla ilgili değil, hayatta bir insanın yaşayabileceği herhangi bir travma ile ilgili. Travmalarını iyileştirmiş insanlarla olmalısınız. Travmalarını iyileştirebilmek için ilişkileri bir merhem olarak kullanan insanlarla olmamalısınız arkadaşlar. Bu hem o kişi için değil, hem iyi değil, hem sizin için iyi değil. O yüzden bunu yapmayın. Evet. Bunu dinlediğiniz için teşekkürler. Eğer bu bölümü beğendiyseniz lütfen beğeni butonuna tıklamayı, yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi ve bu bölümü paylaşarak daha fazla insana ulaşmakta bizlere yardımcı olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.